Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Ortaklar kanalına videomuza. Bugün Hüseyin'le birlikte yeni ahırımızı inşa edeceğiz. Yeni ahırımızın planını koyduk. Hüseyin merhaba.
Merhaba. Evet, bugün ahırı tamamlayacağız. Allah nasip ederse. Ve inekçilik işimize gireceğiz. Ufaktan başlayalım.
İnşallah. Başlayalım.
Bir kamyon dolusu odunumuz var.
Aynen. Şu şekilde kalaslarımızı hazır hale getirdikten sonra ahırımıza yerleştirerek ahır inşaatını bitireceğiz. Arkadaşlar, öğlenki çektiğimiz video patladı. Şöyle kümes yapmıştık. Premium kümesimiz. iki adet tavuğumuz var. Yine bu videoda bunun da içeriğini koymuş olalım diyerekten göstermek istedim. Şu şekilde güzel bir kümes yaptık evimizin yanına. Şöyle şu kalasımızı da alalım. Hüseyin bu arada odunları kesmeye devam ediyor.
O zaman biz sizi çok sıkmayalım. Biz kalasları yaptığımız zaman görüşürüz. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir günden herkese merhabalar. Hüseyin'le birlikte şu şekilde arkadaşlar odunlarımızı işledik, kalas haline getirdik bir sürü. Bayağı bir günümüzü aldı değil mi Hüseyin?
Aynen ya bayağı. Böyle.
Şimdi sizlerle birlikte hızlı bir şekilde ahırımızı inşa edip içine hayvanlarımızı koyacağız. Hüseyin bu arada domuzların durumuna ne? Bakalım bir ona, yavrulamışlar mı? Aa, domuzlar yavru yapmış. Bakın görüyorsunuz, bu annemiz dişi olan. Yine hamile kalmış. Erkek bu durumda. Arkadaşlar iki, üç, dört. Evet sanırım dört tane yavru yapmışlar. Gayet iyi. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle bu şekilde ahırımızı inşa ediyoruz. Şu kalasları koyalım.
Biz tabi yeni çiftlik olduğu için minimize halde yapıyoruz ahırlarımızı. Ahırın orta bölümünü fazla tutmadan hemen kısa bir şekilde bitsin diye küçük halini yapıyoruz. Siz isterseniz daha büyük, daha uzun ahırlar inşa edebilirsiniz. Yalaklar da bayağı kalas istiyor bu arada. Bayağı da odun yapmışız Hüseyin.
Ha ya bir kamyonet keresteden bayağı çıktı.
Şöyle hızlı hızlı yapalım. Arabadakileri de alalım. Koydu. Bir tane eksik kaldı. Ben metalleri getireyim istersen.
Oradan sen onu. Tamam.
Metaller çok pahalı arkadaşlar bana göre.
Şu araçtakini kullanmıyorum. Şurada bir tane bir tane şey küçük eksik vardı. Onu alayım da.
Bir tane kalasımız eksik kalmış. Ve
Tamam.
beş tane burada kalmış. İsterseniz yerine koyalım arkadaşlar. İkinci ahırımız da bu şekildeydi. Bence gayet güzel bir görüntü oldu. Çiftliğimiz görmüş olduğumuz gibi güzel şekilde büyüyor, ilerliyoruz. Tavuklarımız premium kümeslerinde yemleri, suları. Tavukların yemi bitmiş. Hemen bir hemen yem getirelim.
Getirelim.
Ucuz masa testeremiz. Sular vardı sanırım.
Su, su çok içmiyorlar ya.
Evet. Yumurtalar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle alttan göstereyim size. Bunları toplayalım.
Bunlar toplama. Belki içinde yumurta var, şey civciv vardı diye ben onları çıkarttım koydum.
Horoz olmadığı zaman civciv olmuyor ya.
Ay ben onu unuttum tabii gece aklıyla.
Tabii olabilir. Arkadaşlar video çekmekten yoruluyoruz gerçekten.
Bir de öğlen çektiğimiz video patlayınca benim iyice beyin yandı.
Yani bir günde bir video yayınlıyoruz ama bizim bir günde çektiğimiz video sayısı iki üç oluyor. Bazılarının kalitesi düşük oluyor. Şu anda tam her şeyi, evet, şu an her şeyi ayarlamış durumda değiliz.
Bir daha çekmek zorunda kalıyorsun.
Ben hemen yem getireyim.
Bu şekilde bu ahırımız da tamamlandı. İçine ineklerimizi alacağız. Ve ineklerimizi de üremelerini sağlayacağız. Sen yemi aldın mı Hüseyin? Bir tane de ben alayım. Oo, tamamdır. Evimiz normal standart bir çiftçi ev arkadaşlar. Şu şekilde ışıklarını yakmayı ben seviyorum.
Domuzların yemi bitmiş.
Işıkları yakılı dursun. Kapımızı kapatalım. Evet arkadaşlar.
Domuzlar çok yiyor ya.
Aynen, domuzlar hızlı yürüyorlar ve çok yiyorlar.
İstersen şu erkeği kesem ya.
Tamam.
Hatta şöyle bir taktik yapalım gel. Getir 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 çıkar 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 çabuk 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 çabuk.
Kapıdan geçmiyor arkadaşımız.
Oo yavrular dağıldı bu ne? Şimdi kap.
Yavruları en arkaya götürelim. Sonra arkadaşlar gördünüz, kapıdan geçmedi. Artık son haline gelmiş. Çık çık çık.
Heh, şimdi geçti.
Tamam.
Tamam şimdi gel.
Şöyle gözünüzün önünde
Yo yo şimdi kesme. Şey uğraşmayayım etler için.
vuralım büyük bir zırh.
Şu bin lira markette keser.
Tamam, arabaya bindirelim. Bakın gördünüz. Arabaya bile zor sığdı. Bacakları bakta kaldı.
Şuna bak. Dümdüz vurdular lan. Gitmişken şu eti de alalım.
Arkadaşlar videonun dışında çiftliğimize giriş daha kolay olsun diye buralara ufak bir temizlik yaptık. Buranın odunlarıyla da kalaslarımızı ürettik. Bakın şu şekilde. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz de like atmayı unutmazsanız sevinirim. Best Burger'imize geldik.
Artış var mı ona bakacağım da. Ona göre satalım.
İnşallah vardır.
Domuz ne diyor? Domuz eti mi? Domuz sosis. Av eti. Av etine para veriyor bak. Av etini satabiliyorsun.
Evet, bir nokta sekiz çarpan varmış arkadaşlar. Hüseyin biraz ileri al istersen arabayı.
Aldım şöyle nasıl?
Tamamdır, sattık.
Tamam.
Arabamızı atladık ve gidiyoruz.
İnşallah domuzu satmadım. Ben satmamıştım.
Domuzu keseceğiz ya önce. Evet arkadaşlar, yavaştan markete geldik. Şöyle. Evet.
Domuz indirim.
Hüseyin sen indir, ben vurayım. Ve
Tamam. Uf, etlere bak be.
tüfeğimizle tek seferde vurduk. Bakalım birlikte. Tahminimce yirmi altı tane et vermiş olacak. Evet, yirmi altı tane. yedi yüz seksen liradan satıyoruz arkadaşlar. Sattım.
Uf.
Mevcut bakiyemiz bin altı yüz kırk dokuz T L. Bence gayet güzel. Şimdi Hüseyin istersen ineklerimizi alalım, çiftliğimize gidelim.
Yalnız. Mandıra ile mandıra boğası alacağım.
Evet.
Değil mi?
Boğayı beyaz alalım. İneğimizi de
Vay be.
benekli bir şekilde aldık. Bir adet su kovası almak istiyorum arkadaşlar. Bir de çelik kova.
Şöyle.
Tamamdır.
Yeterli paran yok. <laughs> Anladım, ne yaptın? <laughs> Aa, almışsın zaten.
Paramızı bitirdik.
Bak ne kaçıyor.
Bir dakika Hüseyin. İnek girmedi. Bazen ara sıra olabiliyor böyle bug'lar. Su kovamızı da koyduk. Şimdi çiftliğimize gidiyoruz. Çiftlikte ineklerimizi ahırımıza yerleştireceğiz. Ve
Aa, bir tane şey alsaydık keşke ya. Şey oluyor ya, neydi onun ismi unuttum. Dur alayım bir.
Hüseyin tekrardan markete girdi arkadaşlar. Alışveriş yapmayı çok seviyor.
Süt kaldı.
Evet, ben unutmuştum. Bir tane de süt şeyi aldık. Süt kabı.
Oyunumuz daha tam sürümüyle oturmuş değil arkadaşlar. İlerleyen aylarda daha çeşitli hayvanlar, daha çeşitli oyun içi fonksiyonlar gelecek. Bilginiz olsun. Ops, çarptık ve şimdi çiftliği ahırımızın içine giriyoruz. İneklerimizi <laughs> Hüseyin'le aynı anda basıyoruz tuşlara. Aynı yerlere. Ve inekler kaçtı arkadaşlar. Biraz fazla gelmişiz.
Lan gel lan buraya.
Hüseyin getirdin mi? Tamamdır. Tamam. Şimdi tamam, o inek oradan bir gitsin. Yemlerimizi koydun mu Hüseyin?
Hı hı, koydum.
Yemlerimiz de tam.
Tamam.
Tamamdır. Kovamız çıkmaya çalışıyor. Kapıları açayım.
Allah. Şu süt kabını alsana.
İnekleri kaçırtmadan.
Allah.
İnşallah.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar süt verir mi bilmiyorum. Birlikte deneyeceğiz. Yeni aldığımız için.
Hayır, sabah sekizde veriyor. Sabah sekiz.
Deneyelim. Göstermek amacıyla. Bakın süt yok diyor. A, Y tuşlarına basarak. Biz şu an paramız olmadığı için kovayla sağacağız. İlerleyen zamanlarda paramız arttığında yedi yüz elli lira vererek otomatik süt sağma makinesini alabiliriz. Evet arkadaşlar, bu video da buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.